Bileyim, şey o şekilde, sistem o şekilde sanırım. Şu videoya bir bakalım. Ee, bu videodan sonra da gündeme geçelim arkadaşlar. Allah'ımın izni ve inayetiyle. Tamam. Haydi bakalım. Bugün bizi neler bekliyor? Sosyal medyayı manipüle etmek diye bir e, video. Hmm, uzmanlık alanım manipüle. Hmm, insan ilişkileri. Hmm.
Sosyal medya. Herkesin durmaksızın içerik üretip tükettiği kaosla dolu devasa bir oluşum.
Saniye.
Öyle devasa ki saniyeler içinde milyonlarca etkileşim gözlemlemek ve tüketilen içeriklerin anında ünlenip unutulduğunu görmek mümkün. Ha. Ay. Akımlar, trendler, fenomenler, bir şey üretilir ve olasılıklara göre algoritmanın kartopu etkisine patlar. Bu içeriğe her yerde maruz kalan tüketici ise popüler kültür korkusu ile ateşe bir körük daha atar. Tebrikler. Milyonlarca video havuzundan trend bir içerik doğdu. Beğeni, yorum, paylaşım, içerik giderek patlıyor. Sosyal medya büyüyor. Akımlar, para, ün, araba, algı, villa, depresyon. Peki sıfır takipçili sıradan bir insan hayal edin.
Araba.
Hiç tüketilmemiş bir içeriği manipüle ederek akım haline getirmesi ne kadar mümkün? Tamam, her şeyi sıfırdan yapacağımız için bize güzel bir plan lazım. Algı yönetimi ve sosyal medya hakkında sayısız içerik tükettikten sonra planımın temelleri oluşmaya başladı. İlk olarak Discord'da yüz bir farklı insan toplayıp aşırı gizli bir hazırlık oluşturmaya karar verdim. Bu akımdan kimseye bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
<laughs> Tamam, yeni yeni akım hayırlı olsun.
Bu grubun olayı basit.
Tamam. Tam. Tam. Tamam, yeni akımımızı bulduk arkadaşlar. Yayılın. Sosyal medya, Instagram, Twitter, TikTok, Twitch. Yayılın. Tam. Biri size önemli bir şey mi anlattı? Sizin onu dinlemenizi mi istiyor? Vereceğiniz tek bir cevap var. Tam.
Paylaştığımız yorumlara, yayınlara ve postlara anlık olarak etkileşim kazandırmak. Böylece hype'layacağımız akım sosyal medyada ön plana çıkarak manipüle etkisi yaratacaktı. Böylece kolay bir şekilde kartopu etkisine gireceğiz. Ama maalesef büyük bir eksiğimiz var. Sanırım akım bulmamız gerek. yüz bir agayı Discord'da toplayıp uzun süre bu konuyu düşündükten sonra son zamanlarda çıkan akımların ortak bir özelliğini keşfettik. Toksiklik. Ne yapayım, sil, sus, sicim, cu.
Evet.
Hepsi karşıdaki tarafı bozmaya yönelik kırıcı ve agresif akımlar.
Evet.
Yani insanların anonimken yapmayı en çok sevdiği şey. O yüzden akılda kalıcı ve agresif bir kelime üretmemiz nokta atışı olacak. Saldırgan jargonları topladıktan sonra hepsini birbirine karıştırıp yeni bir kelime üretmeye çalıştık. Ne diyorsun? Kes lan. Ne yapıyorsun? E, ha. Evet. Kelime üretmek göründüğünden daha zor. Bize yardım lazım. Elon, şimdi bir manipüle videosu yapıyorum, tamam mı? Şimdi bize akılda kalıcı...
Bana ne?
O, oğlum gerçekten öyle.
Bana ne?
Bana.
Ne diyorsun oğlum?
Bana ne?
Bana ne? Tamam, kelime hazır. Ama bunu bu halde trend yapamayız. Daha vurucu olması için akıma kişilik kazandırmamız gerek. Seslendirme ve maskot ise bunları sağlayacak iki şey. Beyin fırtınası için yüz bir aga toplandıktan sonra Bane için ses kaydetmeye başladık.
Bane.
Bane. Bane.
<laughs> Oyum Supra'ya.
İşte bu akılda kalır. Ve sayısız maskot denemesinden sonra bu fotoğrafta karar kıldık. Akım tamamen hazır. Artık ilk darbeyi vurma zamanı geldi.
Hmm.
Etkili bir
Başarılı bir deney aslında bak. Bu, bu bir deney. Yani bilmiyorum buna siz ne gözle bakıyorsunuz, video, içerik, cart curt bir şey ama bu bence çok başarılı bir deney.
darbe için Bunny'yi bir meme haline getirmek en doğru hamle. Halihazırda olan bir TikTok mimi ise çalmak için gayet uygun.
Dur bakayım, izleyelim, üstüne konuşayım.
İşleyiş şöyle. Birisi aşırı absürt ve duyar kasılacak bir cümle söyler ve Bunny efektiyle ters bir montaj yapılır. Bu video konseptiyle beraber hem saçma sözlerle prim kasıp hem de duyar kasarak bütün kitleleri mutlu edeceğiz. Ama ilgi çekmesi için videoları zekice hazırlamamız lazım. Vejetaryen, homofobik, kilolu, kısa boy, giyim, temizlik ve evet, bunların hepsi kurguydu.
Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
İşte bu ilgi çeker. Duyar ve
Ya özellikle Instagram kitlesinde bu, bu tarz postlar müthiş tutuyor benim gözlemlediğim kadarıyla. Ya Twitter'da biraz daha hayır insanların bilmem nesiyle dalga geçmemelisin var ama Instagram çok garip bir yer. Bir orman gibi <laughs> amına koyayım yani. Kim düşerse onu yerler abi, düşmeyeceksin. Tam.
agresiflik akımın yayılması için kilit iki şey. altı tane Bunny videosunun montajını bitirdikten sonra akımı ilk defa paylaşmaya hazırdık. Ama bunu etkili bir şekilde yapmamız lazım. Peki bu videoları yüz bir kişi aynı anda paylaşır ve herkes birbirinin paylaştığı şeyi beğenip yorumlarsam algoritmaya ne olur? Hamle tamamlandı ve bütün videoları saldık. İlk günün sonunda yüz bir videonun birçoğu az izlenmelerde
Hmm. Bunu ajanslar yapıyor bu arada. Reklam ajansları bunu yapıyorlar. Bir reklamcı olarak size gizli sırlar vereyim mi? Ha, vereyim mi? Veriyorum, yapıyorlar. Evet, sosyal medyada mesela Allah'ım müthiş süper abi kullandım müthiş iyiymiş süper Allah falan yorumları var ya, onların yarısı sahte amına koyayım. Tamam. <laughs> Ya tamam, sikerim bana yapmayın. Başkalarına yapacaksınız arkadaşlar. Tamam, biz bulduk bak tam. <laughs> Başkalarına yapılacak. Bize değil oğlum. Bizim silahımızı bize karşı kullanmamalısınız. Kontrolden çıktılar. Hepsini imha edin.
tıkılı kaldı. Ama bazıları garip bir şekilde yüz binlerce izlenme aldı. Kendi yarattığımız hype ile cidden keşfete düştük. Bunny etiketim TikTok ve Instagram'da milyonlarca izlenip birkaç meme sayfasında paylaşıldı. Hatta bir sayfa akımı kendisinin çıkarttığını söyledi. Sanırım bug bulduk ama olayları biraz daha
Peki ey saniye. Sen de bunu kendin çıkartmış gibi davranıyorsan, yani asıl manipülasyon bu videoysa, oyun içinde oyun Ali Cengiz.
Yoksa saniye aklımızla mı oynuyor?
Abartmamız lazım.
<laughs>
İlk darbeden sonra hype'lanan videoları iyi kullanmamız lazım. O yüzden her yere yayılmamız gerek. İkinci dalga için Instagram, Reddit ve Twitter gibi platformlarda
Tamam, Reddit'e çıktığın an Reddit'in dağılımıyla zaten her yerde kullanılıyor. Twitch yayıncıları özellikle çok kullanıyor. Twitch yayıncıları kullanınca izleyicileri kullanıyor. Instagram'da kullanıyor, Twitter'da kullanıyor. Çünkü Türkiye'deki mizah sayfalarının çoğu içeriklerini Reddit'ten çalıyor. Yani çalıyor. Doğru mu? Çalıyor ya, bayağı çalıyor <laughs> yani. Hani esinleniyor diyecektim ama yok, bayağı çalıyor yani. Ç- çorluyor. Ya da işte böyle bir iki tane işte B G'ye falan Facebook grubu var. Oralardan çıkıyor böyle. Bütün şeyler yayılıyor.
yüz bir farklı hesap açtık. Plan ise çok basitti. Bir içerik paylaşılır ve yüz
Ya bizim kullandığımızın ço- bizim kullandığımız çoğu meme zaten yurt dışından yerelleştirilmiş diyelim mimler.
bir kişi anında bu içeriği beğenir. Böylece en üste çıkan içerik diğer tüketiciler tarafından fark edilir. Fazla beğeni gören tüketici ise akımdan geri kalmamak için coin etkisi yaratır. O yüzden olabilecek bütün mizah ve magazin sayfalarını takip edip bildirimleri açtım.
Evet.
Böylece ilk yorumu ben atacaktım. Aynı zamanda birçok Reddit grubunda videoları paylaşıp
Beğeni olayı. Ya şeyi hatırlıyorum ben, bir çocuk e, bana çok büyük hakaret etmiş bir videonun altına Instagram'da. Ben dedim ki dava açacağım. Ondan sonra çocuk bundan haberdar oluyor falan, artık evine kağıt mı gitti ne oldu, bana yazıyor. Özür falan diliyor. Abi param yok. Vallahi mahkemeye gidemem, yaşım küçük, çarçurt bir şeyler yapıyor. Dedim ki bana <laughs> falan hayır. Dedim ki neden böyle bir şey yaptın? Bunu daha önce anlatmıştım. Dedi ki abi sana sövmüşler, çok beğenilmiş, ben de sövdüm. Aa çocuğu, çocuk bak, çocuk beni tanımıyor. Bana sövme sebebi videodaki bir şeyle alakalı değil. Benimle alakalı değil. Bana birisi sövmüş, bir iki kişi çok beğeni almış. Çok beğeni aldığı için o da sövmüş. Okey.
anlık beğeniyle en üste çıkardık. Ve dramadan ekmek yemek için ne yapayımın popülerliğini kullanıp bir savaş postu paylaştık. Hype'lama gerçekten işe yarıyor. Reddit Türkiye trendlerinde ikinci sıraya yükselmişiz ve bu sayede büyük sayfalar tarafından paylaşılmaya başlandık. Hatta insanlar kendi bana postlarını bile yapmaya başladı.
Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak.
Bu yüzden postları manipüle için hem akımı aşırı öven hem de nefret eden kitleyi kurgulayıp yorum attık. Böylece iki zıt kitle de elimizde olacaktı. Instagram'da ise birçok farklı posta yazdığımız baneler hype sayesinde yüzlerce etkileşim kazanıp başka insanlar tarafından kullanılmaya başlandı. Twitch'te bile.
Bane.
Zıt kitle olayında da şu yapılabilir mesela. Abi bana ben de çok sinir oluyordum ama artık seviyorum. Mesela şey gibi işte, abi AK Partili değilim ama hani anladın mı? Aslında AK Partilisin, yalan söyleme lan pezevenk. Görebiliyorum. Ama hani AK Partili değilim ama iyiler abi falan. Hani ben de bunu sevmiyorum ama falan hani gibi.
Sanırım kimse farkında olmadan Bane'yi sosyal medyaya soktuk. Ama bu yeterli değil. Biraz daha büyük oynamamız gerek.
Konuyu nasıl bastırdı? Öyle oğlum çünkü.
Birçok platformda Bane deliler gibi trendleşmeye başladı. Ama bize sağlam bir adım lazım. Anlık büyüme için Twitch'te en çok izlenen yayıncıları kullanmalıydık. O yüzden onlara özel Bane videosu yapıp yayında izlemesini sağlamalı ve akımı bütün Twitch'e yaymalıyız. Bu hamle için müzisyen ve Elraenn'i seçtim. Ve ikisi için de Bane demelik klipler aradım. Kemal'in yayınları genelde absürt olduğu için klibi kolaylıkla buldum. Ama Elraenn için klip lazım.
Tukan abi sorgulama ama şunları tekrar eder misin? Gerçekten bugün çok toksiksiniz de. Çok gerçekçi yap abi lütfen. <laughs> Sen psikopat mısın çocuk? Ben senin ne yapacağını bilmeden <laughs> niye bunları söylüyorum? Ya klip alacak alacak onları yaptığı editte kullanacak. Ne editi yapacak acaba?
Tamam, edit hazır. Ama onlara bağış ile ulaştırmam birazcık riskli. O yüzden Jirox ve Rane ile sözleşme imzaladım. Yayıncı olayı anlamadan videoyu açtıracaklardı.
<laughs>
Sanırım bu çok etkili olacak.
Bane. Bane. Bane.
Sanırım akım kontrolden çıktı. Kemal Twitter'a bana yazmış ve yayın başlığı yapmış. Yaptığım montajları görenler ise bütün yayıncılara ve konulara bana videosu yapmaya başladı. Aynı zamanda Instagram ve TikTok kısmından herkes birbirine bane deyip savaş çıkartmaya başladı. Discord'da ise bazı sunuculardan bane argodan dolayı yasaklandı. Şu an bütün sosyal medya farkında olmadan bane kullanıyor. Sanırım planlı bir şekilde insanları kaoslaştıran gereksiz bir akım çıkarttık.
Tamam.
Artık son darbeyi vurma zamanı geldi. Bane'yi insanlara daha fazla gösterebilmek için son olarak ana akım sosyal medyaya el atacaktık. O yüzden ana akımda en çok sempati duyulan kişiye ulaşmam insanların örnek alması için güzel bir rol model olacak. İşte bu olur. Artık tek yapmamız gereken beklemek. Bir hafta boyunca hiçbir şey yapmadık ve gidişatı gözlemledik. Sonuçlar ise gerçekten korkutucu. YouTube'da Bane videoları yüz binlerce izlenme aldı. Her platformda binlerce farklı Bane içeriği üretildi. Artık herkes kendi Bane videosunu yapıyor ve insanlar beğeni almak için Bane yorumları spamlıyor. Sosyal medyada Bane sözcüğünü görmeden beş dakika gezinmek şimdilik imkansız. Bane artık bir akım ve medya manipülasyonu sanırım başarılı. Ama olayın çok ilginç bir boyutu daha var. Herkesin kullandığı trend haline gelen argo kelime bile kurgu ve bütün konsept yalandan ibaret ise sosyal medyada nelerin yalan olabileceğini hayal edin. Dramalar, mizahlar, iyilikler, kötülükler, izlediğiniz neredeyse bütün içerikler.
Kötülükler hayır.
Nelerin etkileşim için
Yoksa Purple Bixi aslında A- AK Parti'nin bir oyunu ve ha bizi gizli gizli şey mi yapıyor? Asla bilemezsin.
yalandan kurgulandığını hayal bile edemezsin.
<laughs> Cadısıyla.
Bu yüzden izlediğin her içeriği sorgula. Çünkü sen sorgulamadıkça sosyal medyada gerçek bir şey kalmayacak. Sen sorgulamadıkça bütün içerikleri yalan üzerinde kurulu olan kişiler ünlü olacak. Sosyal medyada her şey o kadar kurgu ki bana bana ne bile demek değil. Aslında herkes her yere bana yazarak farklı bir şey diyordu. Herkes bütün medyaya bir soru soruyordu.
Babaannenin
Böyle akımları neden engellemeliyiz? Sosyal medyayı daha iyi bir hale getirmek için.
Hala inanıp inanmamak arasında gidip geliyorum. Hmm. Sonunu izle. İzleyeyim. Ha, A mı var? Gördüm artık, sürprizi kaçtı. Ah. Evet. Yani bu doğru olsa da yani bak ya, ya bu videoda kurguysa. Şimdi şöyle, bu gerçek ya da gerçek değil. Yani bu hani kendisinin de yazdığı gibi bu da bir kurgu olabilir ama olsa da olmasa da video bir gerçek. Video içeriği bir gerçek. Yani gerçekten böyle bir şey mümkün. <clears throat> Ve dediğim gibi bunu kullanan bazı şirketler var. Bunu kullanan bazı ya herkes kullanıyor artık çünkü sosyal medyada yaşıyoruz tabiri caizse. Partiler var, inansanız da inanmasanız da. Yani ve bu tarz şeyleri yapmak için aslında en başta o dedi ya yüz bir kişi falan diye bir kitle her şeyi yapabiliyor. Mesela bir minik örnek, tabii ki bununla çok alakalı değil ama hatırlıyor musunuz? Mesela Silivri Soğukturcuları sikeyim mimi şeyi buradan çıktı. Ve gerçekten bütün Twitter'da yayıldı, Instagram'larda vesaire de yayıldı. Ve Silivri Soğuktur postlarında bir dönem her yerdeyken bir, çok müthiş bir düşüş oldu. Hiç bilmeyenler, yeni izleyenler vesaire falan için bir ara Silivri Soğuktur, Sili herkes böyle Silivri Soğuktur, A B G B falan yapıyordu. Bir gün biz sinirlendik yayında. Dedik ki on bin kişi falan izliyorduk işte. Abi ne Silivri Soğuğu? İnsanların işte şaka yoluyla insanların söylemek istediği şeyi söylemesini engelliyorsunuz. Siktirtmeyin Silivrinizi. Ondan sonra Twitter'da başladık. Silivri Soğuktur şakası yapan herkesin altına gidip dalga geçtik. Sonra bir yerden sonra bu iş Silivri Soğuktur şakası yapan salaktıra döndü. Ondan sonra bayağı işte Reddit'te falan postları yapıldı. Atanlar oldu. Instagram'da vesaire işte artık o Silivri Soğuktur sıcı yazanlarla dalga geçilmeye başladı. İnsanlar bunların beğeni almayıp dalga geçildiğini görünce kendileri de Silivri Soğuktur şakası yapanlarla dalga geçmeye başladılar. Çünkü artık Silivri Soğuktur şakası yapanlarla dalga geçenler ya da onları itin götüne sokanlar daha fazla beğeni alıyordu. Ve Silivri Soğuktur postları bu şekilde azaldı çok şükür Rabbime. Çünkü biz bu konuda gayet ciddiydik yani. <laughs> Ha yine baktığın zaman bu man işte atıyorum böyle bir kitleyle, özellikle mesela bizim kitle biraz şey, Allah razı olsun hepinizi öpüyorum kulağınızın arkasındaki yumuşak yerden. Ne denir ona? Kemik kitle, harbiden yumruk gibi hani gidiyor iş bitiriyor ve geliyor. <laughs> Özellikle işte sosyal medyada hani o siyasetçi yayınlarında falan hop bir anda gidiyorduk üç bin kişi yorum atıyor çıkıyor falan, iş, iş bitirici, anladın mı? Hani geldik küçük puf falan hadi gidiyoruz bu kadardı falan, iş bitirici harbiden. Delta six. Ee, mesela böyle bir kitleyle bu tarz mevzular yapmak çok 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 daha kolay ve mümkün. O yüzden dikkatli olmak, ee, kitleyi kötü kullanmamak lazım. Mesela ben şimdi gidin bütün Twitter'a yarak yazın dersem hayır. <laughs> Hugo Paniza demiş ki yine ben